Sevgili Boğa, hoş geldin. Haftalık bakımına sefalar getirdin. E bakalım haftanızda neler var. Hazırsanız. Küçük küçük karıncalar yatmış kapına. Bereket, bolluk hafta itibariyle seninle. Hafızandan silinen bir takım şeyler var. Artık yorgunluklar geçiyor diyebiliriz. Al gülüm ver gülüm dengesi mi diyeyim? Dengeler şaşmış, bozulmuş. Artık e, gönül rızasıyla yaptıracağım bir takım şeyleri zor bela yaptırır olmuşsun. Burada e, birinden hakkını almak için yakasına yapışmışsın. Ya borç verdin gelmedi mi, kefil oldun olmadı mı, başka bir durum mu var? Seni yaralayıcı etkili bir şey mi var? Kalpte bak duran bir enerji var yavaş yavaş. E, aşmak isteyeceksin bazı sıkıntıları, zorlukları. Kendince halletmek isteyeceksin bazı şeyleri. E, bundan dolayı da iş başa düşmüş, gitmiş yakasına yapışmış. Yani illa gidip yakasına yapışma olmaz. Açarsın telefon ya da çalarsın kapısını, konuşursun. Tabii ki kaba, kaba kuvvetten hiçbir şey halledilmez. Ee, yani çoğu zaman diyeyim artık, ne diyeyim. Gerçi e, ne derler? Nus ile uslanmayanın hakkı da kötektir yani şimdi. Yani onu da söylemeden geçemeyeceğim, kusura bakmasınlar. E, laftan anlamıyorsa, sözden anlamıyorsa yapacak bir şey yok. Ama tabii adil yollardan hakkını arıyorsun sen. Ee, çünkü bu senin olan bir şeye sahip olmuş olabilir. Bir ihanet mi var canım? Öyle de bak ben yorumlayayım ama tabii siz güzel alın. Yani arkada tek böyle güzel bir gül var bu insanın arkasında. Bu senin hakkın olan bir şeye mi göz dikti? Yanlış mı yaptı? Hata mı yaptı? Ee, bundan belki kardeşler arasında olur ya ya. O, o da olabilir. Böyle bir yine de şöyle bir zorluyorsun şansını. Bir kendine getiriyorsun ama kendine geliyor. O günle birlikte düşüvermiş. Daha arkasında saklıyor kolu. Oraya gerilmiş. Gülü de arkasında tutuyor. E, o da senindi. Sen de bak bu insanın üstündesin. Evet, böyle sisli, sisli durumlar, sisli perdeler hayatından kalkıyor. Net şeyler istiyorsun. E, bu da senin doğal hakkın yani. Net olmayanla işi olmaz kimsenin. Boğa burcunun hiç olmaz. Yukarı bakıyorum. Yarasa.
Bak yarasa. Kanatlarını diremiş duruyor. Tersten asılmamış ama düzden duruyor. Güneşe de çıkmış. Normalde yarasalar gece e, bir takım hareketlenmeleri olur. Bir takım e, şeyleri olur. Yani ben burada gece çalışma diyeceğim ama işte vardiya değiştirecek olabilirsin. Gündüz yaşamına geçecek olabilirsin. Gündüz daha aktif olabilirsin. Kimi gündüz uyur, gece uyumaz. Tam tersi oluyor işte olayın neyse tam tersi. Kimi gece uyur, gündüz artık o motiveyi bulamaz. Yani çeşit çeşit şey var. Tabi yarasanın kucağı yavrularıyla dolu. Bu aralar fikirlerin gelişme sürecindesin. Yavaş yavaş gelişme süreçleri var. O bağrına bastığı enerjiler kendi yavrusu. Bir şeye yavrusu kuzgun mu, kargaya yavrusu kuzgun mu görünür derler. E, ya da o da senin bağrına bastığın bir enerji, illa evlat olmak zorunda değil. Ben bunları küçük fikirler, yani daha şu an aşama aşama bir fikirlerin var. Yani küçük küçük fikirlerin var. Aşama aşama da bunları geliştireceksin. İçine basmışsın bunları. Kanatların içinde tuttuğun bir düşünce. Yani işte şunu yaparım, şöyle yaparım, şuraya giderim. Ufak ufak düşünceler var. Dört rakamıyla ayrılmışsın. Dört rakama ayrılık. Kim? dört yüz yetmiş dört çıktı. Bak ne olmuş sana ben söyleyeyim. dört ayrılmışsın. yedi birleşmişsin. dört tekrar ayrılmışsın. İki kere aynı işe mi girdin çıktın? İki kere aynı kişiye şans verdin, ilişki mi yaşadın? Bir şeyler var, bir takım şeyler. Sonu nereye gidiyor bakıyorum. Sonu da gözükmüyor. Bir küs bir barışık. Ne bu? Ne bu? Gerçek enerjiler istiyorsun. Gerçek, gerçek. Sahte olan şeyleri çıkarıyorsun. Ee, boynuzlu bir öküz var. Bak öküz. Öküz mal, mülk, para, paylaşım. Altına dört beş insan girmiş. Bak öküzü getiriyorlar başka yerden. Öküz deyince şimdi başka anlaşılmaz. Öküz yani boynuzları falan bak. Tabii öküzün altında buzağı aramayacaksın. O da ayrı mesele. Yanlış yerde yanlış bir takım şeyler arama. Her şeyi şundan bundan ondan bilme. Bir şeylere kuruntu haline getirme. Altına üç buraya erkek, iki buraya kadın falan girmişler, götürüyorlar öküzü. Paylaşım var. Uzak bir yerden bir para, bir ev, bir şey paylaşılacak olabilir. Herkes nasibini alacak diyelim.
Burada öküz ölmemiş yani. Şimdi desem ki öküz öldü, ortaklık bozuldu. Yok, herkes gayet ortak çıkmış. Herkes gayet böyle el üstünde taşıyor öküzü. Aman getiriyorlar, aman götürüyorlar. Paylarını alsınlar, ondan sonra bunlar birbiriyle görüşmeyecek zaten. Hiç kimse birbirini tanımayacak. Artık kardeş de olabilir bunlar. Neyse. Senin içinde senin kolunla karnın arası yan, yan düşün, palto giymiş düşün kendini. Şurada bir kapı kulpu oluşturmuş kolun. Başka bir yere açılacaksın boğa. Başka sebeplerden başka işlere, başka kimselere ulaşacak olabilirsin. Yeni bir dünya gibi, yeni bir hayat gibi, yeni durumlar gibi. E kim istemez ki? Ama sen oluşturmuşsun bu kapı kulpunu. Sen başarabileceksin demek bazı şeyleri. Evet, burada böyle. Şimdi bir de alt tabağıma bakayım. Adımlarını böyle hızlı hızlı atıyorsun. Nereye bu telaşın desem bir rakamına doğru gidiyorsun. Adımlara bakar mısın? Burada da bir rakamı var taşın üstünde. Bire benziyor. Şimdi sen önce bacakların zayıf bir kere bak. Alt bacağın zayıf. Ee, ben buraya cin olmadan adam çarpma diyemeyeceğim. Sen gayet her şeyi başarabilen güçlü bir insansın ama kendini nedense güçsüz hissetmiş, geri çekilmiş, bir takım şeylerle uğraşmamışsın. Aha gelmiş kısmetin. Haydi bakayım, hazırsan git al. Çağrılıyorsun mesela. Anladın mı? E, iş başvurusu yaptın önceden. Bekledin bekledin gelmedi. Aha şimdi çağrılıyorsun. E, hazırlık yok, bir şey yok ya da bir yerden bir buluşma, bir bir şey. Aha, hazırlığın yok. Hadi bakalım git gibi. Yani hazırlıklı olun her duruma ya. Güçsüz, mutsuz öyle öyle de yani her zaman iyi olunur mu? Her zaman motive olunur mu? Yok. Onu diyen yalandır. Ama kendini motive edecek bir takım düşüncelerde bulunabilir misin? E bulunmak zorundasın yani. Evet, şimdi bakacağım canım da gözüme bir kaşıntı geldi.
Evet, burada böyle hazırlığını tamamlamadan çağrılıyorsun. Belki de yurt dışı işi. Ne diyeyim artık senin. Yolun açık olsun. Musluk var. Tek tek damlıyor. Tek tek damlıyor. Ve damlaya damlaya da göl olur. Çoğaltacaksın. Yetireceksin. Yetecek. E biraz bu musluğu kendin kıstıysan kendine aç. Kendine çok cimri davranma. Kendine biraz bonkör enerjilerde davran. Yok o tam da karşımdaki kişinin aklı fikri diyorsan çok cimri. Yani ne söylüyor, ne konuşuyor içindeki duygularını, ne e, içinden gelip bir şey alıyor diyor olabilirsin. E, o da onun yani affedersin eşekliği. E, bundan dolayı zaten iki kişi küsmüş, kırılmış gibi. O musluğu birazcık açmak için başına doğru sen varıyorsun. Yani insan biraz düşünceli olur tabii ki de. Evet, böyle bir enerji var. Başka ne görüyoruz? Bebek emziği çıkmış. Emcek. Çocuk sahibi mi olmak istiyorsun? Ya da bu hafta e, verdiğim haftalarda çocuğun mu olacak? Ya da çocuğun var, beni mi dinliyorsun artık sallayaraktan? Allah bilir orasını. Yani böyle emcek yeni bir başlangıç. Biraz da ağlamayana bilmem ne vermezler. Sesini çıkart. İstediğini söyle. Karnından geçirirsen bilmezler canım. E sen dışarı söylersen duyar. Sesini bir duyan olur, sana emceğe veren olur. Sürekli hakkını arayacaksın yani oturduğun yerden. Bir şey gelmez, bir şey olmaz. Evet, yorumumuzu yapmış bulunmaktayız. Benden size her neredeyseniz kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Ee, sizlerin de güzel yorumlar beklemekteyim. Hoşça kalın.